Abi senin o bir tane gama var ya üstüme saldırttırdığın olay oldu ya.
O olay oldu. Bunun oğlu burada. Sen onu izle şimdi.
Ben ne için çağırdım kendisini?
Ne için çağırdın?
Özellikle gelsin bu hayvana bir ayar çeksin. Bu hayvan durmuyor.
O yüzden buradayım ben de.
Gölgesinden kavga ediyor hayvan ya.
Allah Allah.
Ya durduramıyorum abi.
Abi bizim inşallah ilerleyen dakikalarda bir Soner onu sevmeye çalışsın.
Tabii olur, olur.
Sevebilir mi?
Evet.
Eğer Alfa'nın kafasını olsa da ben ona 10.000 lira para vereceğim.
Nakit mi?
Nakit vereceğim.
Hamım var mı?
Nakit olmayabilir ama IBAN atabilirim.
<laughs>
Dekontunu paylaşırız abi. Evet, tabii paylaşırız. Geç otur kardeşim benim.
Abo. Harbiden var ya. Ananı satayım bir şey koptu. Çiviyi fırlattı. Şuna bak, şey yapınca çivi fırladı.